Yenilenmiş bir telefon istiyorsun. Anında kavuşmak da istiyorsun. EasyCep'te saat 16'ya kadar verdiğin sipariş aynı gün 23'e kadar kapında. Türkiye'nin en büyük yenilenmiş elektronik ürün marketi EasyCep'in aynı gün teslimat hizmetiyle sen de telefonunu kolayca yenileyebilirsin. Seçili illerde geçerli bu fırsatı kaçırmayın.
Tutturanlar Kulübü'ne özel şanslı kuponla %100 kayıp bonusu fırsatı Tuttur'da.
Tutturanlar Kulübü'nden herkese merhabalar. Voley ekranlarına hoş geldiniz. Tutturanlar Kulübü Pazar'la karşınızdayız. Pazar günü menüsüne hemen çok fazla vakit kaybetmeden gireceğiz ama bir anonsumuz var. 18 Şubat 2024 Pazar günü, yani bugün saat 18.55'e kadar Yazarlar Kulübü'nün başarılı ismi Sinem Arslanoğlu'nun yaptığı bu kupon tutmazsa 250 liraya kadar %100 kayıp bonusu Tuttur'dan. Hemen kuponumuza bir bakalım. Ankaragücü Galatasaray'a beraberlik. Bochum Bayern Münih maçına da ilk yarı üst 1.5 üst şeklinde 7.02'lik oran.
1.5 üst demiş hem de.
İddialı ama bu gibi bir böyle bir kampanyayı değerlendirmek için de bence gayet değerlendirilebilir.
Net net.
7.02'lik oranı bu devirde kimse kimseye vermez.
Nefis. Yok.
Vallahi Sinem Arslanoğlu da verdiyse teşekkür etmek lazım diye düşünüyorum ve
Gayet güzel. Gayet güzel.
Tuttur CEO'su oğlunu açmıyordur böyle bahis yani.
Tuttur ekibine. Aynen öyle. Peki şimdi vakit kaybetmeden hemen Ankaragücü Galatasaray'la başlayalım. Ilgaz senle başlayalım istersen.
<laughs> Başlayalım abi.
Takviyeler de geldi.
Geldi.
Serge Aurier geldi. Kon belki bu karşılaşmada forma bulabilir.
Evet.
Bir de arada tabii de bir Avrupa maçı var bunu çektiğimiz gün.
Avrupa tabii. Yani biz bunu çekerken daha henüz Galatasaray Sparta Prag maçı oynanmamıştı.
Oynamamıştı.
O yüzden oradan ne olduğunu bilmeden konuşuyoruz. Genel bir şey yapalım. Yani bu maçta her ne kadar zemin yeşil gibi gösterilmeye çalışılsa da bence öyle değil. Çok ciddi sıkıntılı bir zeminde oynayacak Galatasaray. Türkiye'nin tüm diğer şehirlerinde olduğu gibi ama Ankara Eryaman'ın zemini ultra bozuk. Yani muhtemelen televizyondan izlerken siz çok daha düzgün bir saha gibi göreceksiniz ama işin rengi öyle olmuyor. Geçen sene biliyorsun yani şey gibi. Galatasaraylı oyuncular boyamışlardı.
Boyamışlardı.
Olimpiyat stadından şey gibi çıkmıştı. Marvel karakterleri gibi çıkmışlardı yani o maçtan. Bunda da benzer bir şey olabilir. Karşımıza geri çıkabilir. Bu yüzden çok kaliteli bir oyun olur mu? Olmaz. Çata çat çarpışmaların bir oyun olduğu olur mu? Bu çıkacaktır.
Olabilir.
Buna göre de Galatasaray buna uygun oyuncu grubuyla sahaya çıkacaktır. Tıpkı Ankaragücü'nün çıkacağı gibi. Yani o noktada oyunu birebir eşleşmelerle beraber Galatasaray'ın Sparta Prag maçından hala nasıl çıktığını bilmemekle beraber ön alandaki şiddetli presi belirleyecektir. Bunu söyleme sebebim de tamamen şu. Çünkü kim oynarsa oynasın Ankaragücü'nün özellikle stoper ikilisinde top kaybına ve pas hatasına inanılmaz açık oyuncular.
Çok kötü stoper hatta.
Kendi aralarında paslaşırken bile doğrudan rakip takımı pozisyona sokabiliyorlar.
Kötü stoperleri var.
Şu oyun kurulumu anlamında. Ha, Emre Belözoğlu derse ki ileri oynayalım. İleride de ne olursa olsun Ali Sowe iyi ama karşılayacak olanlar da Davinson Nelsson veyahut da Abdülkerim oluyor.
Sowe iyi. Sanchez.
Aynen.
Bu yüzden de merkezin durumu önemli. Merkeze alan maçı da alır diye tahmin ediyorum ben ama o zeminin ne göstereceğini bilmemekle beraber. Umarız Ankaragücü yetkililerinin açıkladığı gibi düzgün bir hale kavuşmuştur. Yani ama şeylere inanmayın, sosyal medyada çıkanlara. Ağustos ayındaki zemini paylaşıyorlar çünkü. Yani onun dışında bir şeyden bahsediyoruz yani.
Abi kum üstüne tohum üstüne güneşlenme panelleri koysam bile çimin yerleşmesi için zor.
Abi 9 günde olmaz abi o işler yani.
Zor.
Olmaz.
Bir sonraki hafta düzelirdi.
Evet. Yani bak mesela şimdi Ankaragücü Galatasaray maçı oynanacak ama Gençler Birliği orada oynamayacak mesela yani.
Evet, artık oynamayacak.
Abi yani işte söylemeye çalıştığımız bu. Her zemin için geçerli diyoruz bu. Sadece bu zemin için değil.
Gaziantep falan da kötü ya. Hepsi kötü ya.
Abi çok kötü abi, çok kötü bak.
Antalya kötü.
Pendik abi zemini iyi olan bir Trabzon zemini mükemmel.
Kayseri kötü. Evet.
Trabzon'un zemini mükemmel. Pendik'in zemini mükemmel abi. Onun dışında hiçbir tane kötü abi, çok kötü, çok kötü.
Doğru. Fener de kötü ha.
Abi bu zemin muhabbetinin bence çözülmesi için yani direkt bence yayıncı kuruluş.
Yayıncı kurulu şöyle ha.
Yani şu anlamda sorumluluk onun mu? Değil. Ama abi sen buraya yatırım yapıyorsun.
Değil tabii canım.
Sen şimdi bir tane gittin bir tane kafe aldın abi. Diyelim ki kafeyi devredeceksin. Adını Ilgaz Kafe'ye çevireceksin.
Evet.
Abi şimdi orada sen oraya ne kadar yatırım yaparsan oranın diyelim ki zemini çatlak patlak mozaik seramikler kırık dökük. Abi sen orayı öyle bırakmayacaksın.
Tamam.
Çünkü sen oraya bir yatırım yapmışsın. İnsanları orayı çekmen lazım. Orayı satman lazım. Dolayısıyla da benim düşünceme göre en başta yayıncı kuruluşu zaten bunu kulüplere ve federasyona bir madde, ek madde olarak ben size senelik 200 milyon dolar veriyorum. Her kulüp 1 milyonunu bunu zemine ayıracak. Bitti gitti.
Abi bu kadar basit zaten yani.
Bitti gitti abi.
Veyahut da TFF ihale.
Aynen öyle.
Sorumluluk onun değil ama bence o dayatsa bence hallolur.
Yok. TFF ihaleye çıkacak. Bir 2-3 şirkete
Ya da
Öyle yapacaklar, öyle yapacaklar.
yapacak. Bunu ben yıllardır söylüyorum çünkü.
Biliyorum.
Yapacaksın.
Öyle yapacaklar.
Sonra da yayın kurumundan yayın kime kalacaksa tabii yani.
Öyle yapacaklar, öyle. Saran da çok bu sefer geçen sene gibi olmayabilir.
O zaman Saadettin Saran aday olmayacak Fenerbahçe'ye.
Alabilir. Eğer alırsa olmayacak, evet.
Böyle olması lazım.
Evet evet öyle.
Ha.
Bu bilgiyi verelim. Yani
Bu sebepten de 29 Şubat'ta gerçekten belirlenmesi lazım ki şey belli olsun.
evet. Doğru.
Yani.
Yani ben onu istiyorsanız seni bölmeyeyim, sonra anlatayım.
Ha tamam. Ben oradan geçeyim.
aynen orayı bir paket alalım orayı.
Hı hı.
Abi, o yüzden yani maça dair inan böyle teknik taktik olarak konuşabilecek bir şeyin çıkmıyor çünkü zor. Ha bu arada Ankaragücü her hafta bu zeminde oynamak zorunda maalesef. Yani oradaki adamlara da yazık ya. Yani bu sadece Galatasaraylı veyahut da herhangi bir Trabzonsporlu oyuncunun sağlığı değil ki. Sporcu sağlığından bahsediyoruz ama TFF en başta denetliyordu abi bunu. Ne oldu o denetlemeler? Abi yok mesela Gençler Birliği Sinan Kaloğlu'nun o yeni aldıkları en önemli oyuncuları Osman'ın çapraz bağları koptuktan sonra niye o zeminde hala maç oynanmaya devam etti abi?
Dostlar alışverişinde görüşürüz.
Abi zemin konusunda biraz şey problemi de var.
Kime ait olduğuna belli, böyle bir karmaşıklık var yani.
Abi bak, stat Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne bağlı olabilir. Ama oradaki kullanıcınındır abi bu mevzular.
Doğru. Kulübündür.
Ben kullanıyorsam abi kulüptür sorumlusu bunun canım.
Kulübündür. Doğru.
Allah Allah yani. Ne demek yani hem stadı alacaksın hem de Gençlik Spor Bakanlığı Müdürlüğü'ne diyeceksin ki baba şu çimleri de düzelt.
Şimdi
Adam da hadi oradan der yani.
bu çim konusunu federasyon ele alacak. Onu biliyoruz.
Evet. Maçla alakalı da abi inan yani
Uygun oyuncu grubu kim bu arada? Sen az önce öyle başladın ya, uygun oyuncu grubuyla çıkacak Galatasaray diye.
abi uygun oyuncu ya mesela ben bunu
Barış Alper.
O zaten <laughs> yani aynen.
Tete mete oynamaz yani.
yani tabii yani şey atıyorum yine Sergio Aurier olur, Derrick Köhn olur.
Yok.
Bu adamlar çünkü şeyler yani fizik kalite olarak da yüksekler. Bir de böyle topun böyle çok fazla pasın yapıldığı böyle çok gitgellerin olduğu bir oyun da olmaz. Abi oyuncu da kendini sakınmaya çalışıyor haklı olarak yani. Daha uygun oyun nedir burada? Vuracaksın abi ve bekleyeceksin yani eski İngilizlerin oyunu gibi. Kick and hop vardı ya. Yani kick and hop yani. Kick and rush bile değil, daha run bile değil çünkü koşamıyorsun abi zeminde. Gerçekten koşamıyorsun yani. O yüzden ben ilk yarı sıfıra yakınım bu maçta yani. Galatasaray'ın da Sparta Prag maçından çıkacağını söyleyerek konuşuyorum yani.
Ben de ilk yarı 0 diyorum.
Ben de ilk yarı 0, ikinci yarı 2'deyim.
Yani Ankara Galatasaray'dan puan alacaksan 2 gol. Yeneceksen 3 gol. Benim şeyim belli. <laughs> Şifre belli.
Siz.
Şimdi 3 gol şu ana kadar yemedi. Geçen sene bir kere yedi, yenildi. Başakşehir'den. 2 gol atarsan Hatay gibi berabere yenebiliyorsun da ama puan alırsın. Yani
O da kupa maçıydı bu arada.
Tabii dışarıda hele.
Başakşehir kupa maçıydı evet.
Başakşehir'le kupa maçıydı yani lig maçı da değil yani.
Yani 2 gol atarsan puan alabilirsin.
Bir de Beşiktaş. Bir de Beşiktaş.
Beşiktaş'a işte. 3 yedin mi kesin yeniyorsun.
Evet.
Yani 3 attın mı yeniyorsun yani.
Evet.
O yüzden 2 gol atabilir mi Ankaragücü? Var öyle imkanı. Ama yiyor gol. O yüzden Ankaragücü puan alacaksa hakikaten 2 gol atması lazım.
2-2 bile'den bahsediyorsun
Ya işte
Ha, evet.
yani.
2 gol atması lazım ama ondan önce bir yememeyi de bir önceliklendirecektir mutlaka.
Bir tane kesin yiyor. Bak bir tane garanti yani. Zaten -1 ile başlıyor Ankaragücü her maça.
Şimdi Emre Belözoğlu maçı 2 gol atacağım diye mi çıkacak yoksa?
Nasıl Real Madrid her maçı 2 gol 2 gol yiyerek yani bir gol kesin yeriz biz nasılsa diyoruz. Hani Real Madrid
Aynen.
Girona'dan yemedik ama enteresan.
maçlarında kesin yeriz nasılsa diyoruz. Çünkü öyle başlıyor Real Madrid. Şeyde öyle, Ankaragücü'de öyle. Kötü savunmaları var. O yüzden de Emre Belözoğlu puan almak istiyorsa 2 gol oynaması lazım. 2 gol atabilir mi? Zor. Ama ilk yarıda tutabilir mi? Tutabilir. O yüzden ilk yarı 0 benim tahminim.
Evet. Ya bu arada şeyi de söyleyelim abi yani bu zemin değişikliği sadece ilk defa karşımıza çıkan bir şey de değil zemin bozukluğu yüzünden. Bak Konya'da bir İslam oyunları açılışı mı ne vardı?
Maalesef
Konya stadında yaptılar.
Geçen seneydi değil mi?
evet.
Yaptılar. O Konyaspor'un gül gibi zemini gitti.
Gitti.
Darmadağın oldu. Fenerbahçe Eskişehir'de oynadı yanlış hatırlamıyorsam.
Bir süre kapandı zemin stat.
Tabii kapandı falan yani.
Tabii. Dışarıda oynadılar.
Oluyor abi zemin bozukken bir yere alabiliyorsun.
Eskişehir onları kaybetti.
O şeyin kart gördüğü maçı galiba. Valencia kırmızı kart görmüştü galiba.
Valencia'nın atıldığı maç. Doğru.
Hani Yani anlatmaya çalıştığım şu. Bunlar oluyor abi. Zemin bu kadar kötüyse o değişiklik yapılıyor yani. Anlatmaya çalıştığım bu ama biz Türkiye'de her şeyi ilk defa alıyormuş gibi tepki veriyoruz yani. Vay işte o istedi de oldu. Yok abi, daha öncesinde de oldu yani. Ve ezeli rakipler arasındaki bu atışmalar varken ezeli rakipler için de oldu. Beşiktaş için de aynısı geçerliydi bir maçta. 2019'da mı 2018'de mi ne?
Beşiktaş'ta stadın yenileme çalışması nedeniyle kendi sahasında oynamamıştı bir ara.
Abi artık Yok yok, başka bir zeminin bozukluğunda yine Beşiktaş'ın maçı da başka bir sahaya alınmıştı.
Evet. Evet.
Deplasman maçından bahsediyorum.
Olabilir. Olabilir.
Oluyor abi, oluyor yani, bunlar oluyor. Ama işte farklı konuşuyor. Mesela Rize'de de oynanmaması lazım maçın. Anlatmaya
Abi hiçbir
Abi çok stat var ya.
çalıştığım o yani abi.
statta oynanmaması lazım abi.
Hakikaten üç büyüklerin statları bile belirli bir alanları kötü.
O yüzden zaten hiçbir statta oynanmaması lazım geldiği için mecbur oynatıyorsun.
Mecburen oynatıyorsun. Çok garip ya. Harbiden çok garip yani.
Valla benim de tahminim açıkçası bu maçta hem Galatasaray'ın Avrupa'dan çıkmış olması, zeminin hali ister istemez tedirgin bir oyun bence ilk 45 dakikada en azından izleyebiliriz.
Yapar abi, çok çok normal.
Galatasaray tarafında Ankaragücü'nün de bence önceliğinin, ya senin söylediğin sağlama kesin doğru ama ben orada Emre Hoca'nın ben 2 gol atarımdan ziyade
Abi bir tane kesin yiyorsun bak.
arka tarafı bir abi yersin.
Yani Galatasaray olmana gerek yok. Herkesten yiyorsun. Herkesten yiyor. Ankaragücü herkesten yiyor. O yüzden hani zaten Galatasaray atar bir tane yani.
İşte aynen onu da minimumda yani ben açıkçası gene ilk 45 dakikanın 1-0 0-0 biteceğini, maç sonunda da Galatasaray'ın kazanabileceğini düşünüyorum ama ilk yarı daha sağlıklı gibi.
Senin ne yapacağın önemli. Evet, bana da öyle geliyor.
Sadece ilk yarı tahmin.
Sen yayınla alakalı abi bölmeyeyim demiştin.
Abi şimdi yayın ihalesi şöyle arkadaşlar. Bir kere yayın ihalesi tamamlanmadı. Dün yayın ihalesinde zarflar açıldı. Ve aslında
Millet birbirine zarf attı yani.
söylenen hani vay Saadettin Saran'a niye vermiyorsunuz işte falan. Şöyle. Ben gerçek bilgiyi size anlatayım. Şimdi aslında federasyonun yaptığı bir hata diyeyim. Şu var. Aslında bir tane teklif var abi. Saran grubun 143 milyon euroluk teklifi.
İlk başta. Yıllık. Tamam.
Tamam mı? Çünkü şartname diyor ki teklif euro verilir. Pardon, döviz cinsinden verilir. Dolar da verebilirsin. Ve teminat mektubu verilir. 4.2 milyar TL veriyor.
beIN Sport.
BeIN teminat mektubu da vermiyor. Geçen sefer de vermemişti.
Yabancı kuruluş TL üzerinden veriyor. Türk kuruluş döviz üzerinden veriyor.
Şimdi aslında şartnameye uygun olmayan teklif yok demektir.
Evet.
Bu durum tersi olsa, yani Saran 4.2 milyar TL verip teminat mektubu da vermedim dese, beIN'de 143 milyon euro verdim, teminat mektubunda budur kardeşim dese, dün federasyon derdi ki
Red miydi?
Anlaşma bitti.
hayırlı olsun, <laughs> beIN Sports'tadır.
Devam.
Şimdi bu kadar beIN teslimiyetine hakikaten gerek yok.
Çünkü beIN Spor açıkça gider yapmış. Açıkça. Sene başında da. Ya siz zaten sizlik bir iş yok burada filan demişler. Yani tamam sen başkansın da işte. Zaten hani biz çözüyoruz.
Yaslan arkana.
Biz çözüyoruz falan. Mehmet Büyükekşi de şaşırdım bak. Şaşırdım, açık söyleyeyim. Kavga etmiş yani. Yok kardeşim demiş. Kulüplerin hakkını şey bak şaşırdım, açık söylüyorum.
Korumuş yani.
Korumuş. Neyse. Geçen sene Saran gene daha yüksek teklif vermişti. Ama kulüpler, bak federasyon değil. Kulüpler beIN Sports olsun demişlerdi. Çünkü geçen sene beIN garanti para vermişti. Saran şunun üstüne çıkarsa şu kadar garanti, şunun üstüne çıkarsam şu kadar daha veririmdi. Şimdi çıkarsam, olursam, edersemler olmadan net teklif verdiği için bu sefer geçen seneden farklı olarak kulüpler de Saran'ı istiyor.
Hı.
Burası çok önemli. Çünkü kulüpler artık beIN'den bıkmışlar. Ödemelerimizi zamanımızda yapmıyorsun. Biz ne söylesek yapmıyorsun. Kardeşim adam işte daha yüksek para veriyor. Çünkü diyorlar ki ya bize birisi sene başında arkadaşlar beIN diyor ki 60 milyon dolar veririm, isterseniz başkasına verin. Bak bu gerçek bilgilerdir bunlar. 60 milyon dolar diyor.
Yıllık.
Yıllık. Kulüpler diyor ki ya bize birisi 200 milyon dolara çıksa bu iş 200 milyon dolar olacak dese inanamazdı. Yani hadi canım filan deriz. Yani şu 143'ü 160 filan yapsa Saran zaten aşağı yukarı 180 milyon dolar ediyor bu.
Evet.
Neredeyse oraya geldi yani. Hani 100, 160 milyon euro olsa aşağı yukarı 170, 175, 180 dolar ediyor ya.
Hı hı.
Biz yani tahayyül edemeyeceğimiz, hayal yani beklemediğimiz bir fiyat bu. O yüzden Saran'a teşekkür ediyoruz. Federasyon fiyat yükseltmelerini alsın. Hani ikinci tekliflerini alsın ama Saran'sa Saran'a versin diyorlar bu sefer geçen seferden farklı olarak.
Hı. Anladım.
Geçen sefer sadece 7 kulüp Saran demişti.
Hmm.
Ya kardeşim adamlar satarlar filan demişlerdi. Diğerleri baba bizim burada garantimiz var boş ver abi filan deyip beIN demişlerdi. Şimdi hepsi diyor ki yok tamam. Hepsi teşekkür etmişler. Bizzat Saadettin Bey'e çok teşekkür ederiz filan falan diye. Şimdi ikinci bir teklif alma zamanı var. Bu Saran'a vermemek için değil.
Prosedür.
Tabii ki fiyatı 5 milyon euro da arttırsam bir şeydir yani.
Belki beIN gelip diyecek ki ben de 150 milyon euro veriyorum.
Ha tabii.
Ha.
Şimdi beIN Yusuf Bey de beIN'in şeyi Yusuf Ubeytli de beIN'in temsilcisi de mesela şok olmuş Saran'ın bu teklifine.
Çok öyle bir niyeti var gibi değil ama ya.
Şok şok olmuş yani. Ayrıca Saran'ın almasını beIN hariç bütün yayıncılar istiyor. Çünkü Saran'ın kendine ait bir yayın kanalı varsa S Sports var ama Saran'ın fikri şu. Ya ben bu maçları yayayım.
Ha, TV'ye yayayım, TRT'ye yayayım falan.
TRT'ye yayayım.
Anladım.
Turkcell TV'ye vereyim.
Hı. Bütün sorumluluk bende olmasın diyor.
Eksen'e vereyim. Eksen'e vereyim. TRT'ye vereyim. İki maçı açık vereyim hatta. İki tane Anadolu maçını açık yayınlasın TRT.
Anladım, anladım.
Özetlerini ona vereyim. Maksat pastayı büyüteyim. Ben o pastanın pazarlamasını yapayım ki ben zaten işim aslında o.
Ben daha fazla parayı kazanayım.
Benim zaten asıl işim o.
Zaten Türkiye'deki bütün maçların çoğu, yayınların haklarının çoğu Saran'da zaten yani.
Yani, tabii.
Bizim ligimizin haricindeki.
Dolayısıyla diğerler de onu istiyor. Geçen seneki şeyi de oydu. Planı da oydu Saran'ın ama geçen sene dediğim gibi bu olursa şu kadara çıkarımdı.
Hı.
O olursaları kaldırdığı için
Peki abi millet şimdi deli gibi Saran'ın dediği olursa deli gibi her yerden abonelik mi kovalayacak abi?
kulüpler bu sefer istiyor. Ha.
Şimdi bak bu işin bir de şeyi var.
Hayır. Şöyle. Evet. Bir de o var.
Ha bir de işin o kısmı var yani.
Doğru. Ama çok haklısın.
Ben tüketiciyi düşünüyorum yani burada.
Tüketici açısından doğru söylüyorsun ama main maçlar bir yerde olur.
Anladım.
Yani main maçlar bir yerde olur.
S Sport Plus'ta olur. Misal S Sport'ta olur. Diğerleri dağılır.
Filan.
Anladım.
Yani main büyük babalar adam da kimseye vermez. Yani kendisini de yapar.
Tabii kendisini yapar. Anlaşıldı. Tamam.
Var diyor kendi planı. Çünkü dedim ki sizin şeyiniz yok. Kutunuz yok.
Peki altyapısı kaldıracak mı abi bunu? Bak Formula 1 yarışlarında bile donuyor.
Stream yayın olmuyor dedi. Stream yayın olmayacak dedi. Onun garantisini veriyorum.
Ha.
Yani Eksen gibi bir şey yayın yaşanmayacak.
Ha.
Sportta ben çok bir şey yaşamadım öyle ya. Oluyor mu?
Abi Formula 1'de falan çok tıkanıyorsun abi.
Ama S-Sports'ta şöyle abi yüklenmiyorsun ki. Şimdi maç oluyor yüklenince milyon kişi izleyecek.
Formula
Hmm.
Eksen nasıl patladı abi?
1'de bile yüklenince patlıyorsun.
Eksen nasıl patladı Şampiyonlar Ligi'nde?
Tabii.
Herkes yüklendi.
Bir yüklenmede öyle bir internet yok abi.
Onlar direkt webten yapıyor çünkü.
Tamam.
İnternet altyapısı.
Türkiye'de yok öyle bir internet. Bunu kabul edelim yani.
Yok tabii canım. Hepsi yalan dolan yani bizdeki fiberler miberler falan.
O yüzden de Saran'a ben dedim ki kardeşim sizin yok şeyiniz. Kutunuz yok.
Hı.
Altyapı yok yani aslında.
Var esasında.
Bak şu da mesela
TV bu üzerinden girecekler. TV bu da var ya. S Sport Plus TV bu da var çünkü S Sport 2 kanalı.
Hmm.
Var. Kutusu var abi. Kutusu var.
D Smart. Mesela bilmiyorum. Beyinde de verebilir tekrar. Yayını ben aldım. Gel kardeşim beraber yapalım.
Beraber yapalım evet. Doğru.
Senin kutun var, altyapın var, her şeyin var. Benim de yayın da benim. Tekrar beIN'den devam edebilirler yani. Burada mesele kulüplerde ilk kez. Peki dedim ki kaynaklarıma, kulüplere. Ya bu iş bir tek sizinle, federasyondan falan olacak şeyler değil yani bizim ilişkilerimiz, hükümetimiz, Katar'ımız, şuyumuz, buyumuz. Hiçbir şey yok dediler. Kimse yani yüksek para kiminse
Onun dediler. Anlaşıldı.
durum bakış bu. Büyük ekşi de bak Allah var şeymiş. Adam şimdi eleştirdik mi eleştiriyoruz yeter meter diyoruz da. Bu işte şeymiş yani. Neyse o diyormuş yani. O yüzden arkadaşlar 29'unda bu iş belli olur. Ama beIN'in Türk sporuna bu giderlerinden falan hakikaten rahatsız olmak lazım. Yoksa beIN devam edebilir tabii. Yükseltir teklifini alır. Oldu ki Saran aldı. Fenerbahçe başkanlığı şeyi kapanır.
Yolu mu?
Biliyorum yani bu bilgi. Bilgi olarak söylüyorum.
Hı hı. Tabii canım. Bir de 29 Şubat'ta belirlenecek olması da çok önemli.
Evet.
Çünkü en azından öyle bir niyeti varsa da ya hazırlanacak ya hazırlanmayacak. Aldığı zaman da
Aynen öyle.
Aynen.
Durum bu olacak yani.
hazırlanamayacak yani. Durum bu. Okey.
Bunu da söyleyeyim. O zaman Fenerbahçe Başkanlığı defteri kapanır.
Tamamdır. Bilgi için teşekkürler başkanım.
Rica ederim.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Olayımız budur abi.
Tuttur'un sunduğu Tutturanlar Kulübü devam edecek.